Alman basınının ve diğer işte dünya basınının önde gelen gazeteleri hızlıca manşetleri şu şekildeydi Erdoğan'ın Almanya ziyaretine dair. İşte Bild'i az önce okuduk. Reuters, garip müttefikler Erdoğan'ın Almanya ziyaretine Gazze gölgesi düştü diye bir başlık attı. Associated Press şöyle gördü. İsrail-Hamas savaşı konusundaki görüş ayrılıkları derinleşirken Erdoğan Almanya'yı ziyaret edecek dedi. France yirmi dörtte şöyle bir başlık vardı, Fransa'nın önde gelen basın kuruluşu. Erdoğan Gazze'deki savaş konusunda görüş ayrılıklarına rağmen Almanya'ya zorlu bir ziyaret yapıyor deniliyordu. Ve Bloomberg'de Scholz Erdoğan'ın savaş uçağı alma planını engelleyecek tarzı bir manşet attı. Yani böyle manşetlerle çalkalanıyor ortam. Dünya bizi böyle görüyor ama bir yandan Erdoğan istişarelerini de sürdürüyor. E bunun geri dönüşü ne olur Türkiye'ye? Gerçekten az önceki sorumu da vurgulayayım. Erdoğan'ın Türkiye'si gelinen noktada Avrupa'ya sizce ne kadar müttefik Türker Bey?
Şimdi Almanlar Erdoğan'ı tanıyor. Erdoğan'ın popülist söylemlerini ve politikalarını çok yakından biliyorlar. Bunu bile bile esasında bu ziyaret gerçekleşiyor. İsterse, isteselerdi bunu engellerdi. Engellerlerdi. Bana sorarsanız büyük sorun çıkmayacak. Erdoğan buradaki dilini kullanmayacak. Ben öyle değerlendiriyorum.
Hmm.
Bir de şimdi Erdoğan'ın Netanyahu üzerinden, İsrail üzerinden, Hamas üzerinden söylemleri hiçbir karşılığı yok. Yani problem çözme odaklı değil. Seçim odaklı ve ülkedeki kendi çelik çekirdeğine mesaj vermek. Bir de özellikle İslam ülkelerinin bir bölümünde radikal çevrelerde evet Erdoğan'ın bir karşılığı var. Ben de gittiğim zaman bunu gördüm. O çevrelere de mesaj veriyor. Peki şöyle bir acziyet yaşıyor iktidar. Ne dedi? Dedi ki biz dedi seçimi kaybedersek Gazze düşer dedi.
Hı hı. Hı hı.
Ama kazandılar, Gazze düşüyor. Ve Gazze'de Türkiye hiçbir şey yapamaz ve yapamıyor. Bir kere jeopolitik hamle yapabilirdi. Ama işte daha önceki sizle olan konuşmalarımda da anlattım.
Hı hı. Hı hı.
En az yirmi yıllık dönemde işte Büyük Orta Doğu Projesi, Arap Baharı gibi yalan yanlış işler, emperyalizmin taşeronluğuna soyunması nedeniyle artık jeopolitik hamle yapamaz. Ekonomik hamle yapabilir mi? Hayır, yapamaz. Ekonomi iflas durumda. Bugünkü rakamı söylüyorum. Eksi altmış milyar dolarda kasa.
Evet.
Peki diplomatik? Hayır, yapamaz. Diplomatik gücü yok. Hem niteliksel gücünü kaybetti liyakattan uzaklaştığı için. Hem de Cumhuriyet'in kuruluşunda belki de Osmanlı'nın son iki yüz yıllık siyasi ve diplomatik deneyimin bir ürünü olarak süzülerek gelen bize tavsiyeler vardı.
Bunlar esasında gerçekten çok önemli. Ne bileyim ben yaşamda babamın kendi yaşamından bir de eğitimli bir insan olduğu için bana verdiği tavsiyeler vardı. Ben hepsini uygulamışımdır, hep kazanmışımdır biliyor musunuz? Bize Atatürk böyle dış politika ilkeleri bıraktı. İşte bir tanesini zaten biliyoruz, bilmediğimiz şey değil. Arapların kendi aralarındaki itilaflara taraf olma diye. Biz olduk, tükettik.
Hı hı.
Bugün Türkiye arabulucu, kolaylaştırıcı, garantör olamaz. Böyle bir, peki bir şey yapamazsanız, şimdi mesela şurada bir X diye bir şahıs olsun. Ben bu X şahısa kızdım, işini bitireceğim. Var ya, bağırıp çağırmam, küfür de etmem biliyor musunuz? İşini bitiririm. Eğer işini bitirecek gücüm yoksa küfür, kıyamet, slogan, bağırış çağırış.
Hı hı.
Ne demek istediğimi anlıyor musunuz?
Hı hı. Hı hı.
Gazze'de, Gazze'de akan kanı durduracak bir girişim yapma ihtimallerinin olmadığı için askeri gücümüz de yok. Hadi sıkıyorsa gönder donanmayı Gazze'nin batısına ablukayı yar ve içeri yardım yapabilir misin? Yapamazsın. İki uçak gemisi grubu var. Amerikalıların zaten tehdit etti. Yani yakarım diyor. Şimdi e, herkes bekliyor. Bak sen seçimi kazandın, Gazze düşüyor. Gazze kaybedecek mi? Ya ne yazık ki kaybedecek biliyor musun?
Hı hı. Hı hı.
Bir de dediğiniz doğru, Alman basını ben de e, İlay Hanım gibi taradım. İşte Alman devlet televizyonları var. Devlet televizyonu ne diyor biliyor musunuz?
Evet.
Başbakanlıkta bir Hamas sempatizanını ağırlıyoruz diyor. Bir de işte Hamas Almanya tarafından terör örgütü. Sen ne diyorsun? Kurtuluş Örgütü diyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Peki bunu kalkıp başbakana, cumhurbaşkanına söyleyebilecek misin? Hayır, söyleyemeyeceksin. Hatta nerede söyleyemedim biliyor musunuz? Riyad'da söyleyemediniz. Riyad'ın otuz bir maddelik bir ortak açıklaması var.
Doğru.
Orada ne diyor? F K Ö diyor ya. Tek.
Filistin Kurtuluş Örgütü.
Evet, Filistin Kurtuluş Örgütü diyor.
Hatta Hamas'ta altında birleşmesini çağrı yapıldı.
Hamas. Peki. Peki. Bak, eğer güçlüysen dersin ki Hamas. Hamas'ı da yazın buraya. Yazmıyorsan şer koyarsın. Çıkar açıklama yaparsın. Yapabildin mi? Hayır, yapacak gücün yok. Bir de nükleer silah sözleri. Ben çıktım anlattım. Dedim ki o nükleer silahlar yeni değil. Ben hatta iki bin on ikide bunları yazdım ve anlattım. Hatta dedim beş yüzün üzerinde nükleer silahı var. Yeri Necef Çölü, Dimona, işte onu koruyan bilgi kaynaklarından bir tanesi Türkiye. Kürecik radarı. Ya bu konuda laf söylemeye hakkınız yok biliyor musunuz? Bir de şimdi Almanya'ya Olaf Scholz'a şunu diyecek misiniz? Biz Yasa dışı olarak ya da uluslararası hukuku çiğneyerek İsrail'in nükleer kapasitesinden memnun değiliz. Bu işin üzerine gideceğiz. B M platformlarında, NATO platformlarında sizi de burada ifade etmek istiyorum. Sizi de şiddetle kınıyorum. Çünkü özellikle nükleer silaha sahip güçlerin en büyük tehlikeli yanı ikinci darbe özelliği. Bugün İsrail'in ikinci darbe özelliği var. Yani siz İsrail'e saldırsanız bile, nükleer silahlarını yok etmeye çalışsanız bile edemezsiniz.
Hı hı.
Niçin? Çünkü sathın altında, suyun altında dolphin denizaltıları var. Denizaltılardan dikey, vertical launcher güdümlü mermi atabiliyor ya da füze atabiliyor ve başlıkları nükleer. E Almanya verdi bunları. Almanya'ya bir şey söyleyebilecek misin? Hayır. Onun için bu söylemlerin hem Gazze'de akan kanı durdurmak için hiçbir değeri yok ve ülkemize zarar veriyor. Bakın ülkemize hem sorunu çözmüyorsun hem ülkemiz hedef tahtası oluyor. İşte yazılanları, çizilenleri görüyorsunuz.
Hı hı.
Hem itibar kaybediyoruz.
Hı hı.
Ne anlamında? Teröre destek veren ülke anlamında. Hem de sen işte Yahudiler, antisemitizm filan. Ya bütün fonlar onların denetiminde, biliyor musunuz? Bakın bütün fonlar onların denetiminde. Bence boşuna uçak bileti filan masraf oluyor. Mehmet Şimşek gitmesin yurt dışına.
Hı hı.
Para bulamaz, biliyor musunuz? Bu söylemlerden ya bakın ya para bulmak için hamleler yapacaksın.
Hı hı.
Bakın daha yakında e, İran'ın açıklamaları var biliyorsunuz. Hamas'ın lideri Cumhurbaşkanı'nı ziyaretinde dedi ki ya saldırmak için bize mi sordunuz dedi ya. Bizi hazırlıksız yakalattınız dedi. Biz size dedi bu konuda destek vermeyeceğiz dedi. Ve bunu ben aynı zamanda İran'ın devlet sitelerini de izliyorum. Bakıyorum ne diyorlar diye.
Evet.
Bunu açıklıyor İran.
Evet.
Aradan iki gün geçiyor. Amerika on milyar dolarlık bir e, ambargo paketini açıyor. Parayı İran alabilecek. Bakın dış politika hamaset üzerine, duygular üzerine yürümez. Çıkarlar üzerine yürür. Kim? İran İslam Cumhuriyeti bile, bakın orada Hamas bir savaş veriyor. Ona destek de verdi. O da doğru. İnsanlar ölüyor ama kendi ülkesinin çıkarını düşünüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir hamle yapıyor.
Hı hı.
Amerika'ya yani mesaj veriyor. Demek istiyor ki bu savaşın bölgeselleşecek bir girişimin içinde ben İran olarak olmam diyor. Ve karşılığını görüyor. Sen hem sorunu çözemiyorsun hem ülkemizi şimdi yarın petrol fiyatları arttığında bilmem e, sorumlusu sensin. Yalan yanlış açıklamaların. Bakın dünya öyle bir dünya ki bir cumhurbaşkanının, bir dışişleri bakanının, bir savunma bakanının düşüncesiz bir açıklamasının maliyeti var.
Evet.
Size, bize ve ülkemize. Bunu anlatmaya çalışıyorum.